Doğum nedeniyle iş hayatından uzak mı kaldınız? Sigortalı olduktan sonra doğum yaptıysanız doğum borçlanması yaparak eksik prim gün sayınızı tamamlayıp siz de emekli olabilirsiniz.
Kadın sigortalılarımızın doğum öncesinde kısa veya uzun vadeli sigorta kollarında tescilinin yapılmış olması kaydıyla 3 çocuğa kadar her çocuk için ikişer yıl olmak üzere toplamda 6 yıllık sürede sigortalı olmaması, bu dönemde çalışıyor olmaması, çocuğunda yaşıyor olması kaydıyla her çocuk için azami ikişer yıla kadar yapılan bir borçlanma türümüz.
Kadın sigortalılarımız sigortalı dosyasının bulunduğu il ya da merkez müdürlüklerine yazılı başvuru yapabilecekleri gibi e-Devlet üzerinden de borçlanma talebinde bulunabilirler.
E-Devlet üzerinden borçlanma yaparlarsa kendileri için ciddi anlamda kolaylık sağlanır. Ayrıca bu kurum açısından da borçlanma işlemlerinin daha seri şekilde sonlanmasına sebebiyet verir ve çok da güzel olur.
Borçlanma tutarı talepte bulunulan tarihteki prime esas kazancın %32'si üzerinden hesaplanır. Bu oran asgari ücretin bir katından 7,5 katına kadar değişen rakamı ifade eder.
Asgari ücretten prime esas kazanç tutarımızın baktığımızda %32'si aylık 3203 TL yapıyor. 24 ayın toplamı da 76.872 TL. Bu bir çocuk için. İki çocuk için olursa 48 ay olur. Bunun tutarı da 153.744 TL. 3 çocuk için borçlanma yapmak isterse 72 ay olur. Bunun tutarı da 230.616 TL.
Borçlanma tutarının tebliğ tarihinden itibaren bir ay içinde ödenmesi gerekir. Süresi içinde ödenmemesi durumunda talep geçersiz sayılır.
Süresi içerisinde tamamını ödememekle birlikte kısmi ödeme yapmış ise sigortalımız talep ederse kısmi ödemenin karşıladığı gün sayısı kadar süresi geçerli sayılır.
Borçlanma miktarı kadın sigortalının talep tarihindeki prim oranları esas alınarak hesaplanır.